Allah'ın selamıyla selamlıyor. Gününüzün hayırlı, geleceğinizin bereketli olmasını diliyorum. Bir kardeşimiz tarafından, birkaç kişi tarafından ısrarla sorulan bir soru oldu. Yasin-i Şerif'i 500 kere okumak. Özellikle bir çocuğu dünyaya gelirse 500 ayrı insan tarafından birer kere böylece 500 Yasin-i Şerif okumak hadis rivayetlerinde var mıdır? Bunun dinimizde yeri nedir? Bir arkadaşımız bana mesaj attı. Çocuğu olmuş ve şimdi 500 Yasin okutuyoruz. Bir tane de sen okur musun diyerek. Bu oldukça yaygın. Bu mevzuda rivayetler açısından meselenin özü nedir diye soruluyor. Yasin-i Şerif'in faziletiyle alakalı elbette çok rivayetler var. Azime, Muimme, Müdafiül Kadiya, Kalbül Kur'an gibi Yasin-i Şerif'in isimleri vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her şeyin bir kalbi var. Kur'an'ın da kalbi Yasin'dir. Kim Yasin-i Şerif'i okursa Allahü Teala onun bu Yasin okumasına karşılık Kur'an'ı 10 kere okumuş gibi ona sevap yazar buyuruyor. Ve bunu bize Tirmizi naklediyor, Darimi naklediyor, Beyhaki naklediyor. Ve yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim Allah'ın rızasını umarak bir gece Yasin-i Şerif'i okursa o gece bağışlanır şeklinde ayrı bir rivayet var. Bir başka rivayette kim gündüzün başlangıcında Yasin suresini okursa onun ihtiyaçları giderilir buyuruyor. Bir başka rivayette kim Allah'ın rızasını kazanmak için bir gece Yasin'i okursa o bağışlanır buyuruyor. Bir başka rivayette ise kim Allah'ın rızasını umarak gündüz veya gece Yasin'i okursa günahları bağışlanır rivayeti vardır. Bir başka hadis rivayetinde ise her kim her gece Yasin'i okursa affedilir şeklinde bir rivayet vardır. Kim Yasin'i okursa Kur'an'ı 10 kere okumuş gibi Allah ona sevap yazar rivayeti vardır. Ve bu mevzuda zayıf veya güçlü o kadar çok hadisi şerif var ki Belli ki Yasin-i Şerif Kur'an-ı Kerim'in sureleri içinde ayrı bir fazilete sahip, ayrı bir öneme haizdir. Mushaf'ta 36. sırada yerini almış ama nüzul sıralamasında 41. sure olarak Cin suresinden sonra ve Furkan suresinden de önce nazil olmuştur. Ve Mekke-i Mükerreme'de, Mekki ayetlerden, Mekki surelerden Mekke-i Mükerreme döneminde nazil olmuş bazı ayetlerinin, mesela 12. ayet gibi bazı ayetlerinin Medine-i Münevvere döneminde nazil olduğunu söyleyenler de vardır. Ancak bir çocuk dünyaya gelince ona 500 Yasin okuma gibi hadis rivayetlerinde, dini kaynaklarda böyle bir mesele anlatılmamıştır. İbadetlerin rakamlarını ancak Efendimiz Aleyhisselam beyan eder. Mesela sabah namazının farzının 2 rekat olması veyahut da namazlardan sonra 33 defa Sübhanallah, 33 defa Elhamdülillah denmesi. Eğer bunlar Efendimiz Aleyhisselam tarafından söylenmişse, bir rakam verilmişse bu bizler için önemlidir. Çünkü bunlar bizim bilemediğimiz bazı alemlerin kapılarının açılması için şifre mesabesindedir. Nasıl telefonlarımızın şifresi var, çantalarımızın şifresi var, kod numarası var. O şifreyi bilerek açmazsanız orası açılmıyor. Bilemediğimiz o manevi alemlerin kapılarının açılması da belli şifrelere, işte o rakamlar belli şifrelerdir. Ancak bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söyledi ise geçerlidir. Sünnette yok. Fıkıh kitaplarında da içtihat olarak da yerini almamış ise bir insanın kendi reyinden, kendi kafasından şunu şu kadar okuyun, bunu bu kadar okuyun gibi herhangi bir şey söylemesi ve sanki bu dinde, sünnet kaynaklarında varmış gibi de anlatması ayrı bir bid'at ihdas etmek olur. Hani bir veli zattır, bir alim zattır, benim çapıma göre kaldırabileceğim kadar sen bugünlük şu kadar bir tesbih çek diyebilir.
Daha sonra onlara alışırsam, kaldırabileceksem biraz daha arttırabilir. Bu noktasıyla velayetinde şüphe etmediğimiz bazı önemli şahsiyetlerin tavsiyelerini de hani bir derece nazar-ı müsamaha ile dini rivayetler açısından kabul edebiliriz. Ama bütün bunlara da dayanmayan, ulemanın, evliyanın tavsiyelerinde olmayan, sadece bazı insanların kafalarından çıkarttığı, işte şu kadar Yasin okursanız, 500 Yasin, 500 İhlas okursanız, işte çocuğumuzun başına bela musibet gelmez, sağlıklı olur vesaire gibi. Evet, Yasin-i Şerif'i istediğiniz kadar okuyabilirsiniz, istediğiniz zaman da okuyabilirsiniz. İhlas Suresini istediğiniz kadar, istediğiniz zamanlarda okuyabilirsiniz. Bunda dini açıdan herhangi bir mahsur yoktur. Ancak rakam vermek, özellikle çocuğu dünyaya geldiği zaman çocuğunun sıhhatine niyet ederek 500 Yasin demek, bu rakamı sanki dini bir kaynakmış gibi anlatmak, işte yanlış olan budur. Sünnete ters olan budur ve böyle bir insan elbette Yasin-i Şerif okumakla sevap kazanır ama aynı zamanda sünnete ters hareket etmesi yönüyle de bir bid'at ihdas etmesi noktasıyla da belli günahlara gireceği, yanlış bir iş yaptığı da muhakkaktır. Özetle tekrar edecek olursam, Yasin-i Şerif'in 500 kadar okunması, 500 tane okunması veya İhlas-ı Şerif'in 500 tane okunması, özellikle de çocuğu dünyaya geldiği zaman onun için okunması diye dini kaynaklarda hem fıkıh hem hadis rivayet açısından kaynaklarda böyle bir mesele yoktur. Ama Yasin-i Şerif okunabilir ve İhlas-ı Şerif okunabilir. Bir insan İhlas'ı kime ne niyetle okursa inşallah geçerlidir. Yasin-i Şerif'i kime hangi niyetle okursa inşallah o da geçerlidir. Ama 500 rakamı diye bir rakam, tekrar ediyorum, rivayetler açısından yoktur. Sorduğunuz için teşekkür eder ve Allah'a emanet ederim.